Cumhurbaşkanı Erdoğan bu akşam yaptığı açıklamada ülkemizin elli sekiz ilinin kırmızıya boyandığını ve nüfusumuzun yaklaşık yüzde sekseninin çok riskli bölgelerde yaşadığını açıkladı. Böylesi bir tablonun bu hafta, yani lebalep salonlarda yapılan AK Parti Büyük Kongresi'nden Milliyetçi Hareket Partisi Kongresi'nden sonra ortaya çıkması bir tesadüf müdür? Ortada iki ihtimal var. Ya bu tablo geçen hafta da vardı ve siz AK Parti Büyük Kongresi'ni yapabilmek için bu tablonun üstünü örttünüz ya da sizin yaptığınız lebalep kongreler ülkemizin bütünüyle kızıla boyanmasına ve vatandaşlarımızın yüzde sekseninin çok riskli bölgelerde yaşamasına yol açtı. Bir taraftan da bir gece yarısı kararnamesiyle Merkez Bankası Başkanı değiştirmeniz sebebiyle ülkemize ek altı yüz yetmiş beş milyar Türk lirası yük yüklediniz. Nasıl mı? Kamunun döviz endeksli iç ve dış borçlarının toplamı yüzde on değer kaybı dolayısıyla Türk lirasının tam yüz on beş milyar Türk lirası arttı. Kamu özel işbirliği taahhütleri yüz otuz beş milyar Türk lirası arttı. Özel sektörün döviz endeksli iç ve dış borç tutarı da iki yüz yetmiş beş milyar Türk lirası arttı. Toplam tam beş yüz yirmi beş milyar Türk lirası. Buna da ülke risk priminin yüz yetmiş puan artması dolayısıyla gelen ek faiz yükünü eklerseniz tam altı yüz yetmiş beş milyar Türk lirası. Şimdi bakın bu altı yüz, bu altı yüz yetmiş beş milyar Türk lirasına neler yapabilirdiniz? Bir yıl boyunca bir milyon iki yüz bin esnafımıza her ay beş bin lira olmak üzere ödeme yapabilirdiniz, hibe verebilirdiniz. Bir yıl boyunca iki milyon çiftçimize her ay beş bin Türk lirası destek verebilirdiniz. on üç milyon emeklimize, zor geçinen, pazarda fileyi zor dolduran emekli, emeklimize her ay bin lira yardım yapabilirdiniz. on milyon sosyal yardıma ihtiyaç hisseden vatandaşımıza sekiz bin beş yüz Türk lirası her birine yardım yapabilirdiniz. Her bir öğrenciye tablet verebilir, ücretsiz internet sağlayabilirdiniz. Ve seksen bir ile seksen bir hastane yapabilirdiniz. Bütün bunları hesapladık. Ve çok çarpıcı bir rakamla zikredeyim. Bu miktarla yaklaşık bir buçuk milyar milyar insan aşılanabilirdi. Ülkeyi böylesine bir ekonomik çöküntüye getirdiğiniz bir dönemde esnafımıza, çiftçimize evde kalın ya da işinizi kısıtlı olarak yapın diye çağrıda bulunduğunuz vatandaşımıza bu destekleri veremezken kendinizin lebalep kongre salonlarında yaptığınız o gösterişli kongrelerin ülkeye neler mal olduğunu bir kez daha düşünün. Artık yeter. Kendiniz uymadığınız tedbirleri esnafımıza, çiftçimize, vatandaşımıza söylemeyin. Çünkü vatandaşımızın canına tak etti.